Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dünyanın en sevilen, en neşeli ve en sadık dostlarından birini, Labrador Retriever'ı konuşacağız. Hazır olun, çünkü bu harika ırkın dünyasına heyecan dolu bir yolculuğa çıkıyoruz. Labrador Retriever'lar adlarını Kanada'nın Newfoundland bölgesinden alırlar. Aslında kökenleri oradaki balıkçılara yardım eden St. John's su köpeklerine dayanır. Bu köpekler, soğuk sularda ağları çekmek ve kaçan balıkları geri getirmek gibi zorlu görevlerde ustaydılar. Yüzyılda İngiltere'ye getirildiklerinde avcılar onların inanılmaz yeteneklerini fark etti. Özellikle avlanan kuşları zarar vermeden geri getirme konusundaki becerileri onları vazgeçilmez kıldı. Böylece bugünkü Labrador Retriever ırkının temelleri atıldı. Zamanla sadece av sahalarında değil, evlerde de kendilerine yer buldular. Sadakatleri, zekaları ve sevecen doğaları sayesinde kısa sürede tüm dünyada popüler oldular. Bugün Labradorlar sadece harika av arkadaşları değil, aynı zamanda mükemmel aile üyeleri ve çeşitli görevlerde kahramanlar olarak tanınıyorlar. Labrador Retriever'lar güçlü ve atletik yapılarıyla dikkat çekerler. Orta ila büyük boyutta olan bu köpekler, kaslı vücutları ve enerjik duruşlarıyla hemen tanınırlar. Geniş kafaları, güçlü çeneleri ve dost canlısı gözleriyle kalpleri fethederler. Kısa, yoğun ve suya dayanıklı tüy yapısına sahiptirler. Bu özel tüy yapısı onları soğuktan ve sudan korur. Bu da onların yüzme yeteneklerini daha da artırır. Tüy renkleri genellikle 3 ana kategoride karşımıza çıkar: Siyah, sarı ve çikolata rengi. Her renk kendine özgü bir güzelliğe sahiptir. Diğer evcil hayvanlarla da genellikle iyi anlaşırlar, bu da onları çoklu evcil hayvan ortamları için uygun kılar. Misafirperver yapıları sayesinde eve gelen yabancılara karşı bile genellikle sıcakkanlı davranırlar. Labrador Retriever'lar, zekaları ve öğrenmeye olan istekleri sayesinde eğitilmesi en kolay ırklardan biridir. Pozitif pekiştirme yöntemleriyle harikalar yaratabilirsiniz. Ödüller, övgüler ve oyunlar onların öğrenme sürecini çok daha keyifli hale getirir. Erken yaşta sosyalleşme bir Labrador'un gelişiminde kritik öneme sahiptir. Yavruyken farklı insanlarla, hayvanlarla ve ortamlarla tanışmaları, onların dengeli ve kendine güvenen yetişkinler olmalarını sağlar. Yavru köpek eğitim sınıfları bu süreçte çok faydalı olabilir. Temel itaat eğitimleri, bir Labrador'un günlük yaşamda uyumlu bir arkadaş olmasını sağlar. Otur, kal, gel gibi komutlar sadece güvenlik için değil, aynı zamanda aranızdaki bağı güçlendirmek için de önemlidir. Unutmayın, tutarlılık eğitimin anahtarıdır. Labradorlar sadece temel komutları değil, aynı zamanda daha karmaşık görevleri de kolayca öğrenebilirler. Zeka oyunları ve bulmacalar onların zihinsel olarak uyarılmasını sağlar ve can sıkıntısını önler.
Bu zeki dostlar her zaman yeni bir şeyler öğrenmeye hazırdır. Labrador Retriever'lar enerji dolu köpeklerdir ve bu enerjiyi atmak için düzenli egzersize ihtiyaç duyarlar. Günlük uzun yürüyüşler, koşular veya oyun seansları onlar için vazgeçilmezdir. Yeterli egzersiz yapmayan bir Labrador, sıkılabilir ve istenmeyen davranışlar sergileyebilir. Yüzmek, Labradorların en sevdiği aktivitelerden biridir. Suya olan doğal düşkünlükleri ve perdeli patileri sayesinde harika yüzücülerdir. Bir göl, nehir veya güvenli bir havuz, onların enerjilerini atması için mükemmel bir yer olabilir. Getir götür oyunları da onların favorisidir. Frisbee, top oyunları veya çeviklik parkurları gibi aktiviteler hem fiziksel hem de zihinsel olarak onları uyarır. Egzersiz sadece kaslarını güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda zihinsel sağlıkları için de çok önemlidir. Mutlu bir Labrador, yorgun bir Labrador'dur. Günde en az bir saat yoğun egzersiz bir Labrador için idealdir. Bu süreyi iki veya daha fazla kısa seansa bölebilirsiniz. Unutmayın, egzersiz sadece bir görev değil, aynı zamanda köpeğinizle bağ kurmanın harika bir yoludur. Sağlıklı bir Labrador için doğru beslenme hayati öneme sahiptir. Yüksek kaliteli köpek maması onların tüm besin ihtiyaçlarını karşılamalıdır. Yaşına, aktivite seviyesine ve sağlık durumuna uygun bir mama seçimi yapmak çok önemlidir. Labradorlar yemek yemeyi çok severler ve kilo almaya yatkın olabilirler. Bu yüzden porsiyon kontrolü konusunda dikkatli olmak gerekir. Veteriner hekiminizden köpeğinizin ideal kilosu ve günlük mama miktarı hakkında tavsiye almanız en doğrusudur. Aşırı kilo, eklem sorunları gibi sağlık problemlerine yol açabilir. Ödül mamalarını ölçülü kullanmak ve insan yiyeceklerinden uzak durmak da önemlidir. Bazı insan yiyecekleri köpekler için toksik olabilir. Her zaman taze ve temiz suya erişimleri olduğundan emin olun. Su, sindirim ve genel sağlık için vazgeçilmezdir. Beslenme düzenini aniden değiştirmemeye özen gösterin. Yeni bir mamaya geçiş yaparken eski mamayla karıştırarak kademeli bir geçiş sağlamak sindirim sorunlarını önleyecektir. Düzenli veteriner kontrolleri beslenme planınızın doğru yolda olduğunu teyit etmenize yardımcı olur. Labrador Retriever'lar genellikle sağlıklı köpeklerdir. Ancak bazı genetik yatkınlıkları olabilir. Kalça ve dirsek displazisi, göz hastalıkları ve bazı kalp rahatsızlıkları bu ırkta görülebilen durumlardır. Düzenli veteriner kontrolleri bu tür sorunların erken teşhisi ve tedavisi için çok önemlidir. Tüy bakımı konusunda Labradorlar oldukça pratiktir. Kısa tüyleri sayesinde haftada bir veya iki kez fırçalamak yeterlidir. Bu, dökülen tüyleri temizler ve derinin sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Mevsimsel tüy dökme dönemlerinde fırçalama sıklığını artırabilirsiniz. Kulak temizliği de önemlidir, özellikle yüzmeyi seven Labradorlar için.
Kulak enfeksiyonlarını önlemek amacıyla düzenli olarak kontrol edilmeli ve temizlenmelidir. Tırnak bakımı da unutulmamalıdır. Çok uzayan tırnaklar köpeğinizin rahatsız olmasına neden olabilir. Diş sağlığı da genel sağlıklarının bir parçasıdır. Düzenli diş fırçalama veya diş temizleyici oyuncaklar, diş taşı oluşumunu önlemeye yardımcı olur. Tüm bu bakım rutinleri, köpeğinizin uzun, sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürmesine katkıda bulunur. Labrador Retriever'lar, aile yaşamına mükemmel uyum sağlayan köpeklerdir. Nazik ve sabırlı yapıları sayesinde çocuklarla harika anlaşırlar. Onlar için sadece bir evcil hayvan değil, aynı zamanda bir oyun arkadaşı ve sadık bir koruyucudurlar. Diğer evcil hayvanlarla da genellikle sorunsuz bir şekilde yaşayabilirler. Erken yaşta sosyalleşme, onların kediler veya diğer köpeklerle uyum içinde olmalarını sağlar. Labradorlar, evin her üyesiyle güçlü bağlar kurmaya heveslidirler. Adaptasyon yetenekleri oldukça yüksektir. Apartman dairesinde yaşayabilirler, yeter ki günlük egzersiz ihtiyaçları karşılanabilsin. Geniş bir bahçe elbette onlar için harika olur, ancak bahçesiz bir evde de mutlu olabilirler. Önemli olan onlara yeterli ilgi ve aktivite sağlamaktır. Labradorlar yalnız kalmayı pek sevmezler. Aileleriyle vakit geçirmekten büyük keyif alırlar ve uzun süre yalnız bırakıldıklarında sıkılabilirler. Onlara yeterli ilgi ve sevgi göstermek mutlu bir Labrador'un anahtarıdır. Labrador Retriever'lar sadece harika aile dostları olmakla kalmaz, aynı zamanda birçok farklı alanda da kahramanlık yaparlar. Zekaları, eğitilebilirlikleri ve nazik mizaçları onları çeşitli görevler için ideal kılar. Rehber köpek olarak görme engelli insanlara yol gösterirler. Sabırları ve odaklanma yetenekleri sayesinde bu önemli görevi başarıyla yerine getirirler. Onlar, birçok insanın bağımsız bir yaşam sürmesine yardımcı olan gerçek kahramanlardır. Terapi köpekleri olarak hastanelerde, huzur evlerinde ve okullarda insanlara moral verirler. Sevgi dolu dokunuşları ve sakin varlıkları stresli veya üzgün insanlara büyük rahatlık sağlar. Onların varlığı birçok kişinin yüzünde bir gülümseme yaratır. Arama kurtarma ekiplerinde de Labradorlar önemli roller üstlenirler. Koku alma yetenekleri ve dayanıklılıkları sayesinde kayıp insanları bulma konusunda çok başarılıdırlar. Doğal av içgüdüleri onları bu tür görevler için biçilmiş kaftan yapar. Bir Labrador Retriever sahiplenmek harika bir karar olabilir, ancak bu büyük bir sorumluluktur. Sahiplenmeden önce kendinize bazı sorular sormanız önemlidir. Günlük egzersiz ihtiyaçlarını karşılayabilecek zamanınız var mı? Onlara yeterli ilgi ve sevgi gösterebilecek misiniz? Labradorlar ortalama 10-12 yıl yaşarlar. Bu uzun bir taahhüttür ve bu süre boyunca onların tüm ihtiyaçlarını karşılamaya hazır olmalısınız.
Veteriner masrafları, mama, bakım ve eğitim gibi konuları göz önünde bulundurmalısınız. Bir yavru Labrador sahipleniyorsanız ilk birkaç ayın yoğun bir eğitim ve sosyalleşme dönemi olacağını unutmayın. Bu dönemde sabırlı ve tutarlı olmak çok önemlidir. Yavru köpekler çok sevimli olsalar da doğru yönlendirme olmadan büyüdüklerinde sorunlar yaşayabilirler. Sahiplenme kararı verirken sorumlu bir yetiştiriciden veya güvenilir bir barınaktan köpek edinmeye özen gösterin. Yetiştiricinin sağlık testlerini yaptırdığından ve yavruların iyi koşullarda büyüdüğünden emin olun. Barınaktan sahiplenmek ise bir cana ikinci bir şans vermek demektir. İşte karşınızda Labrador Retriever. Enerjisi, zekası, sadakati ve sevecenliğiyle kalpleri fetheden bu harika dostlar, hayatınıza neşe ve macera katmaya hazır. Onlar sadece bir evcil hayvan değil, aynı zamanda ailenizin bir parçası olacak, en iyi arkadaşınız ve en sadık sırdaşınız olacaklardır. Eğer aktif bir yaşam tarzınız varsa, köpeğinizle vakit geçirmeyi seviyorsanız ve ona bolca sevgi ve ilgi gösterebilecekseniz, bir Labrador Retriever sizin için mükemmel bir seçim olabilir. Onlarla geçireceğiniz her an, unutulmaz anılarla dolu olacaktır. Yeni videoları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.